Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci yedek hesabımdan 8000 kupa olacağız. Kutuyu kıralım. Hemen biri gelmeden. Çalılarda kesin birisi var. Gel. Gel gel. Ya oğlum kaçma kaçma buraya gel. Gel buraya. Neyse bu bizi öldürebilir. Korktum. Ya şunu niye kıramadım ya? Ya çalıyor bu benim eşyalarımdan, çalma. Çalma oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ölürsün böyle işte. Sonun böyle olur. 0 kupa aldı kesin. Gel. Ya herkes benden kaçıyor ya. Hı. Hayır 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 hayır. Vallahi billahi olmaz. Hı. Gel. Moxoxaxo. Ananı ultiliymiş. Hiç fark etmedim ultili olduğunu. Ultili olduğunu görmedim ama. Neyse aldık hepsini. Videoyu açalım. Mum geldi. Bakalım. Bekliyor. Şimdi birinci olalım hemen. Zaten 0 kupa. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum çünkü yani YouTube'a da yükleyeceğim. Çok internet götürüyor. 5 dakika olmalı en fazla. Çünkü canlı dersim var. Canlı dersim olmasa iyi de. Cumartesi yaparım diyordum. Erkenden yaptık. Gel. Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Hadi iyi günler. Bye.